Söz Vadisi. Velhasıl, söz söylemek zor iş. Dilime, kalbime, ruhuma sözler birikiyor. Anlaması ayrı acı, anlatmaya çalışmak ayrı bir sancı. Söz dediğin böyle olmamalı. Kaleme değdiğinde bu sözler, mürekkep o sözleri boğmamalı. Sözün manası hemen kaybolmamalı. Susmak ise ayrı bir çile. Zihnime, fikrime anlamlar doluyor. Lal olmak böyle işkence olmamalı. Susuyorsam, mürekkebe aşık olmamalı dilim. Kalemim dilime ab-ı hayat sunmamalı. Ya susmalı ya da söylemeli insan. Böyle arada kalmamalı. Eğer bu yağmur delik deşik ediyorsa beni, tohum da hazır olmalı gönül toprağımda. Ya yağmur hiç yağmamalı veya darılmamalı gönülcüğüm olan bitene. Bu hazanın bir sonu olmalı. Bir anlamı olmalı her şeyin. Anlamsızlık yokluğa eş çünkü. Var olan şey ya yokluğu doğuruyorsa zihnimde, ya zihnimde anlam doğmalı veya aklım tamamen yok olmalı. Ya zihnimde anlam doğmalı veya aklım tamamen yok olmalı.